Ülkemizde de kayıtlara geçmiş özellikle Antakya, Mersin, Çukurova civarında 310 kadar reenkarnasyon vakası vardır. Profesör Doktor Stevenson'un Mersin, Adana ve Hatay yörelerinde yaptığı incelemelerinde 71 olay yer almaktadır. Bu 71 olayın ise 52'sinin doğruluğu teyit edilmiştir. Ülkemizde bile bu kadar çok yaşanan bu reenkarnasyon vakalarının dünyaca ünlü kan dondurucu bir örneği ise dünya üzerinde reenkarne olma durumuna en çok inanan ülkelerden birisi olan Hindistan'da yaşanmıştır. Yol arkadaşınız Rodi başlıyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. İyi seyirler. Olayımızın kahramanı henüz 2,5 yaşında olan Titu isimli Hintli küçük bir çocuk, hatta bebek de diyebiliriz. Titu bu küçük yaşlarındayken ailesine önceki yaşamından kesitler ile Agra şehrindeki eski evini anlatmaya başlar. Hikaye böyle başlıyor. Sürekli yeni ve daha önce ailesine anlatmadığı olayları anlatan Titu, zaman içinde anlattığı şeylerde şekil değiştirme sürecine girer. Çocuk yaşlarından büyüdükçe farklı olaylar hatırlar ve geçmişi hakkında daha derin bilgilere sahip oldukça bunları ailesiyle paylaşır. Onlara bu durumu açıklamaya çalışır. Bu bilgiler arasında önceki hayatında ailesini geçindirmek için çalıştığı bir radyo dükkanının sahibi olduğu bilgisi de yer alır. Zaman ilerledikçe önceki yaşamından daha derin detaylar vermeye başlayan Titu eski isminin Suresh olduğunu, hatta Uma isimli bir kadın ile evli olup bu kadından iki de çocuk sahibi olduğu gibi bir hayli ilginç detayları da hatırlıyordu. Titu bu hatırladıklarının derinlemesini anlatıyor fakat ailesi anlattıklarına hiçbir şekilde inanmıyordu. Bunların birkaç yalan olduğunu düşünüyorlardı. Nasıl olsa tüm çocuklar yalan söylemeyi severler şeklinde bir düşünceye sahiplerdi. Fakat gittikçe farklı olayları hatırlayan ve anlatan Titu'nun anlattığı durumlarında ciddileşmesi sonucunda olayların şekli tamamen değişiyordu. Titu çok ilginç şeyler hatırlamaya başlamıştı. Bunlar çok korkunç ve kan dondurucu bilgilerdi. Özellikle bir gün ailesine durduk yere aniden şunu söylemişti. Eski hayatımda vurularak öldürüldüm ve cesedim yakılarak nehre atıldı. Başlarda pek de ciddiye almayan aile, Titu'nun bu söyledikleri karşısında bir hayli korkmuş ve daha önceleri kulak asmadıkları bu bilgileri bir hayli ciddiye almaya başlamışlardı. Aile kendi içerisinde aldığı bir kararla Titu'nun yeni hayatındaki abisine olayı araştırmak üzere Agra şehrine yollamaya karar vermişti. Yani Titu'nun önceki hayatındaki yaşadığını iddia ettiği şehre.
İşte olayın koptuğu nokta tam olarak burası olur. Bütün her şey tüm gerçekliğiyle bundan sonra ortaya çıkar. Titu'nun yeni hayatındaki abisi olayları araştırmak için Agra şehrine varır. Agra şehrinde iki çocuk annesi Uma adındaki kadını bulur. Bu bir tesadüf olabilir ama Uma bir radyo dükkanının sahibidir ve bu dükkanın adı Suresh Radyo'dur. Yani Titu'nun önceki hayatındaki ismini taşıyan bir dükkan. Titu'nun abisi olayı Uma'ya anlatır. Uma olayı duyduktan sonra hemen Titu'yu görmek ister. Titu'nun abisi apar topar Titu'yu Uma'nın yanına getirir. Agra şehrine getirilen Titu kalabalık arasında iki çocuğunu da hemen tanır ve daha da ilginci ise dükkanında yapılan en ufak bir değişikliğe varıncaya kadar bütün farklılıkları fark etmiş ve dile getirmiştir. Titu eski hayatındaki Uma'yı görünce geçmişe dair daha çok şey hatırlamaya başlar. Uma'ya geçmişte gittikleri bir panayırdan ve evlerinin bahçesine gömdükleri altınlardan bahseder. Uma, Titu'nun anlattığı her şeyi doğrular. Titu'nun anlattığı panayır olayı da doğrudur. Evlerinin bahçesine altın gömmeleri de. Uma ve Titu'nun yeni hayatındaki abisi hemen otopsi raporlarını istemeye karar verirler. Otopsi raporlarında ise şöyle bir bilgi vardır. Titu eski hayatında sağ şakağından giren bir mermi ile öldürülmüştür ve kurşun kafatasının sol arkasından çıkmıştır. Bu bilgiyi öğrendikten sonra ise hemen Titu'nun saçlarını kesmeye karar verirler. Aslında alışık olduğumuz reenkarnasyon olaylarında sadece ruh başka bir bedene girmekte ve eski bedeninden bir iz taşımamaktadır. Ama bu olay diğerlerinden farklıdır. Başının arkasında kurşunun çıktığı yerde iki adet yara izi vardır. Bu olay dünya kamuoyunda şoka sokan esrarengiz olaylar arasında yerini çoktan almıştır. Herkes olayı araştırmaya, olay hakkında yorum yapmaya başlar. Bu araştırmalar yapılırken Titu da devamlı bir şeyler hatırlar ve hatırladıklarını paylaşır. Agra'da götürüldüğü bir mahkemede bir hakimle bir savcıya cinayetiyle ilgili farklı detayları anlatır. Cinayeti anlattığı hakim ve savcı ikna olup davayı yeniden açmaya karar verirler. Titu her gün farklı bilgiler hatırladıkça hakim ve savcılara da farklı bilgilerini aktarmaktadır. En sonunda ise katilini hatırlar ve bir isim verir. Bu isim Hindistan'da yaşayan bir iş adamı olan Seddik Johadien'dir. Beni bu kişi öldürdü der. Katil zanlısı apar topar yakalanır ve Titu ile yüzleştirilir. Bunun üzerine katil zanlısı Titu'nun anlattıklarını hayretle karşılar ve işlediği cinayeti kabul eder. Devamında ise itiraflarda bulunur. Seddik akşam saatlerinde yanında bir kişiyle birlikte Suresh evine geldikten sonra aracından çıkmak üzereyken onu vurduğunu anlatır. Bu anlatmış olduğumuz olay ise dünya reenkarnasyon tarihinin en büyük delili olarak kabul edilmektedir. Şu günlerde ne yapıyor bunu öğrenmek için ise yapmış olduğum araştırmalarıma göre en son ve en güncel durumunu 2020 yılına ait bir yazıdan almış olduğum Titu, bir önceki yaşamından daha huzurlu bir hayat sürmekte ve 2012 yılından bu yana Banaras Hindu Üniversitesi'nde akademik kariyerine devam etmekle birlikte yoga eğitmenliği yaptığı bilgisine de ulaştım.
Reenkarne olma durumu bilginin kaybolmadığının, ışık ve ses titreşimleri olarak kaydedildiğinin ve farklı bir bedene tekrar transfer edilebildiğini, hatta bu olayda örneğini gördüğümüz üzere kendi fiziksel geçmişinin izlerini de yeni bir bedene taşıyabildiğinin de gerçek olmasını beraberinde getirecektir. Sadece trajik ölümlerin reenkarnasyon iddialarına konu olması ise olaya heyecan katan başka bir boyut. İlahi adalet belki de sadece bu vakalarda geçmiş hayatın hatırlanmasıyla yerine getiriliyor. Yani bir istisna yapılıyor. Çünkü bu istisnalar dışında kimse önceki hayatını hatırlamıyor. Son olarak bu hikayemizin geçtiği Hindistan'daki büyük çoğunluğun inandığı inanış neticesinde fakirlerin zenginlere üzüldüğü ve onlara acıyarak baktığını biliyor muydunuz? Çünkü inançlarına göre reenkarnasyonda kişi dünyaya 3 kez gelir ve son hayatını zengin olarak yaşar. Bu da kendi öz eleştirimizi yapmamız noktasında bize şu gerçeği gösterir. Dinler dünyanın her yerinde fakirlerin zenginlere karşı ayaklanmasını engelleyen en iyi manipülasyon aracıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Unutmayın, yol arkadaşınız Rodi hep sizinle birlikte.